Tekrar hoş geldiniz. Ee, işte duyurudan bildiğiniz gibi ismim Murat Yıldız. Ee, orman mühendisiyim. Sosyal bilimler alanında bir doktora yaptım çevre etiği üzerine. Ee, korunan alanlarla ilgili çalışıyorum. Korunan alanların yönetimi, e, oluşturduğu algı, e, insanla doğanın arasında oluşturulabilecek bir dil, e, o dil üzerine ve onun e, biyopolitikası, e, hatta zihnimizde metalaşan bazı şeylerin nasıl e, yeryüzünü korumada dezavantaja dönüştüğü üzerine de e, böyle bir karşıt teori de ortaya koyuyorum. Hani aslında bu sadece bana ait değil tabii, hani e, o teoriyi besliyorum. E, parçalı parçalı herkes bunu ifade ediyor bir şekilde doğa koruma alanında çalışanlar. E, ama biz işte bir şeyleri sadece ağaçtan, sadece ne bileyim kuştan veya bir sokaktaki hayvandan ibaret olarak değil, e, onun birlikte getirdiği yılların, bin yılların, belki asırların, daha fazla uzun sürelerin e, biriktirdiği kültürler üzerinden anlatmaya çalıştık. Ya, işim de böyle bir şeydi ama e, bakıyorum şimdi e, Kaan burada, Kaan Özdemir, e, az sonra izleyeceğimiz Kadim'in de e, yönetmeni ama o her işimize bakıyor işte. <laughs> E, biz hep e, olayları değişik gözle bakmaya çalıştık. E, yakalayamadığımız, çok böyle analojilerle doğrudan e, yargılayıp mutlu ol, mutsuz olduğumuz e, birçok öğenin arka planını bulmaya çalıştık. E, T E D Üniversitesi'nde de bunları anlattığım uygulamalı etik temelli bir sosyal çevre etiği okulum var, e, dersim var. E, işte multidisipliner bir e, ana bilim dalında, e, daha doğrusu bir ek dalda, e, dünya vatandaşlığı ek dalında ona onlara çok e, değişik bölümlerden öğrencilere bu hikayeyi anlatıyorum ve hatta onları hayatın içine e, katıyorum e, dersin uygulamalarıyla. E, tesadüf ilk ders verdiğim dönemde belgeselin de çekimleri vardı. Üç öğrencim de o çekimlerde yer aldı. Bazı bölümlerde göreceksiniz. E, YouTube'da bulabilirsiniz. on üç bölüm hepsi var. E, ve biz yaşlı ağaçları konuşurken, onları e, gezerken e, bu bölüm böyle uzun bir bölümdü. E, biz bayağı bölümler için e, bizi susturamadıkları için bolca konuştuk Ercan'la. E, biz iki gö- ayrı gözle baktık. Hani belgeselde ilk önce neden iki kişi, neden iki kişi, neden iki anlatıcı derken e, biz çekimlere başladığımızda onun e, şekli ortaya çıktı. Çünkü e, o bütün biyolojisi, ekolojisi gözüyle bakıyordu ve ben de işin felsefesi gözüyle bakıyordum. Şey diyordum, düşünsene diyordum, dört bin yıldır buradasın ve her şey senin gözünün önünde olup bitiyor.
Ee, işte kimileri ölüyor, kimileri doğuyor, kimileri kaybolup gidiyor, farkında bile olmuyorsun. Ee, o da bana şey diyordu, sen böyle Paflagonyalı bir şair gibi düşündüğün için, e, felsefeye biraz benden fazla kafayı taktığın için böyle düşünüyorsun ama ben de bu ağaç dört bin yıldır buradayken e, onun çevresinde geçen giden bütün hayatı, insanları, hayvanları, onların gözünden bu ağaç nasıldı, e, onu anlatmaya çalışıyorum, onu algılamaya çalışıyorum diyordu ve işte Kaan'la e, Sedat da e, iki ayrı plan çekiyorlardı. Bir ağacı üç yüz altmış derece e, dışarıdan gören bir plan ve bir de ağacın olduğu yerden yeryüzünü, e, o bakış açısını e, üç yüz altmış derece gören bir e, plan çekiyorlardı. Böylece e, biz aylar süren, belki yetmiş seksen bin kilometre yol yaptığımız zamanlar yaşadık. E, ama çok keyifliydi, çok şey kattı bize. E, ve böyle bir şey başladı. E, bunun üzerine de birçok şey gelişti. Mesela üçüncü ve dördüncü bölümü Kütahya'da çektik. E, orada bir anıt ağaç vardı. E, bu afişte gördüğünüz ardıç ağacı. E, onun için gittiğimizde Aizanoi Antik Kenti'ni de çektik. Kazı başkanına tesadüf ettik. Biz tapınakta çekim yapmaya çalışıyoruz. Hani bakanlığa giden izin yazımızın onlara ulaşıp ulaşmadığını teyit etmeye çalışırken kazı başkanımız da oradaydı. Onu da hemen kameraların karşısına aldık. Kameralar kayıttan çıktık dediklerinde e, Elif Hoca dedi ki gelin yazın gelir misiniz dedi. Biz bu sene Nekropolis kazıyoruz. E, Roma, eski Roma'da ölü yakma geleneği olduğu için oradan çıkan e, odun parçalarını, ahşap malzemeyi, yanmış odunların e, türlerini tayin edelim e, dedik. iki üç gün gittik. E, restore edilen bir ev vardı gelişim için, turizmin gelişmesi için, kırsal kalkınma için e, ve bir işlevlendirmeye çalışıyorlardı. E, ben de kırsalda turizmin, doğa kültüre dayalı turizmin gelişimi için değişik bakanlıkların genel müdürlüklerine danışmanlık yapıyordum. Hem eğitim anlamında hem planlama proje anlamında. Ee, öyle bir işbirliği protokolü yaptık. Ben hayalimdeki gibi bir antik kente bir çevre etiği okulu kurmuş oldum. Ee, aynı zamanda da orası tabii bir konaklama yeri olduğu için turizme hizmet etmesi isteniyordu. Başka bir yatak alternatifi yoktu orada. Ee, Çavdarhisar Evi adı altında da bir pansiyon haline geldi. Orada işte böyle bir hayatın içine kapıldım. Orada da işte değerli hocalarımla e, tanıştık. Bir telefon aldım. Murat Hocam neredesiniz? Yoldayım, geliyorum. Bekliyoruz o zaman, gelin tanışalım dediler. Sağ olsunlar. Ee, ve onun ardından da bugün buradayım. Ee, bir bölüm izlesek de ondan sonra devam etsek belki daha e, iyi olacak. Yoksa böyle aralıksız konuşuyorum. Sonra bana dört saat gönderiyorlar. Bundan üç dakikalık bir şey çıkar diye <laughs> kalıyorum.
Hani işin keyfi bir yana biz tabii şimdi neredeyse belgeseli hepimiz bir arada tek, yani ilk kez izledik gibi bir şey oldu. Yani birimiz İstanbul'da, birimiz Trabzon'da falan. Ee, bir de koşturmaca sezon, yani daha doğrusu mevsim e, artık sonuna geliyor. E, ve biz bir kısmını kışta karda çektik. E, çok güzel zamanlar geçti. Çok şey öğrendik. Çok şeye ulaştık. Yani e, anıt ağaçlar tabii neden önemliydi bizim için? E, hem e, fiilen, yani canlı varlık olarak, kütle olarak birçok bilgiyi içinde taşıyor. Yani işte duyarsınız bilim adamlarının, e, bilim insanlarının şey yaptığını, işte e, kutuplardaki e, buzlardan e, karotlar aldığı ve sonuçta e, binlerce yıl geriye belki gittiklerini veya yüzlerce yıl geriye giderek o zamanın iklim verilerini derlediklerini ya da işte biz ağaçların halkalarının sıklıklarından içerisindeki bilgileri e, edinmeye çalışıyoruz. İşte deredeki e, veya suların, yani top, top, e, suyun taşındığı havzaların göl dipleri, akarsu diplerindeki e, alanlardan sediment karotları alıyoruz böyle. Aynı yaş gibi onların hep her bir halkası, işte Hakan Hocam benim doktor hocamdır aynı zamanda. Ee, yani böyle bir hafif National Geographic tarzı bir hayatın bir kısmını e, buraya aktarmaya çalıştık. Ee, keyifli olduğunu düşünüyoruz. Yani hayatımızda başka bir sayfa açtı, hepimize değişik e, bir zaman oluşturdu. Her ağacın verdiği bir tepki var. E, bakarsınız böyle bir kesik ağaçta şeydir, e, ağaç o koyu renkli çizgiler kış odunu, beyazlar yaz odunudur. Dolayısıyla bir, e, bir beyaz ve bir koyu renk bir yılı temsil eder ama biz tabii koyuları sayarak buna varabiliyoruz. E, koyular şeyin arası e, e, daha dar olduğu zaman diyorsunuz ki iklim koşulları e, sınırlayıcı. Hani fazlaca büyüyememiş ya da ağacın bir tarafında öyle, bir tarafı geniş, bir tarafında baskı olmuş falan, birçok şey diyebilirsiniz. Ama porsukta bir bakıyorsunuz kalın bir koyu çizgi var. Ee, hani bu konuda gerçekten işte çalışan çok fazla kimse yok. İşte Ercan Hoca'nın da tesadüf yurt dışında Erasmus'ta gittiği dönemde orada e, Boden Kültür'de Avusturya'da porsukla çalışan bir ekiple birlikte olmuş ve e, porsuğun ekolojisi aslında belki de fiziki coğrafyacıların daha çok ilgisini çekecek çünkü iklim verisi e, elde ediyor ki ben zaman zaman işte şeyi çok merak ederim, işte iklim siyaset ilişkisi, yani iklimin toplumların göçlerini, e, kavgalarını, savaşlarını, isyanlarını.
Hepsinin e, korelasyonunu, bir ilişkisini kurmaya çalışırlar falan böyle on binlerce yılı. E, ve böyle bir üç dört milimlik bir kalınlıkta bir bakıyorsunuz, e, halkadan daha çok o trahelere, o iletim borularına falan iniyor analiz. Bir bakıyorsunuz yüz yüz elli yıl da iki milim üç milim büyümüş. Şimdi siz o e, koyulukları kattığınız zaman bir anda zaten bin bin beş yüz yaş oradan artıyor. Yani aradaki fark bu. Bunun çok bilinmemesi doğal çünkü orman mühendisleri olarak bizler e, üretim yaptığımız orman ağaçları dışındaki ağaçlardan artım e, vurgusu bile almayız. Eğer çok yaşlıysa, e, çok kalınsa onları tescil edebilmek, bir anıt ağaç formu e, doldurabilmek adına alırız. Yani porsuk ağacı bu nedenle e, ölümsüzlüğü ve yeniden doğuşu simgeler. Çünkü yani yüz yüz elli yıl kendini böyle kapatıp e, şey yapmayan bir ağaçtan bahsediyoruz. E, e, dış etkenlere karşı kendini koruyan bir ağaçtan başlıyor, bahsediyoruz ki başka mesela ilk bölümde Çamlıhemşin'i çekerken e, izlersiniz bir Ali amca var. E, bu Leopold'u belki duymuşsunuzdur, hani doğa e, toprak etiği üzerine e, bir yeryüzü etiği felsefesini ortaya koyan bir orman mühendisi aslında. E, bir yandan da bir avcı. Hani bir yüz yıl öncesinin e, kendini bir kurdu vurduğunda keşfettiği, onunla göz göze o can çekişirken geldiği, göz göze geldiği anı e, resmeder. Çünkü onun söylemine göre avcıların cenneti kurtların hiç olmadığı bir ormandır. Çünkü bolca geyik vardır. E, der işte o vurduğu kurttan sonra dünyası değişiyor, başka şeyler anlatıyor. Yaşadığımız her şey orada anlık gelişiyor. Yani belgeselde hiçbir şey gidelim şunu çekelim diye. O yüzden hep Sedat'la kavga ediyorduk. E, hadi bize yazın diyor. Gidince göreceğiz ne, ne, ne çekeceğimizi falan diyorduk. Biz sadece oraya gidiyoruz. Hikaye sadece bundan ibaret. Ondan sonra e, ve şey yaptık. E, anlatsana derken Ercan dedi ki sen burada doğayla, kurtla, kuşla hepsiyle e, do, e, anlaşma, yani dostane bir şekilde yaşıyorsun. Onlar sana zarar vermiyor, sen vermiyorsun. Ben de dedim ki peki dedim burada e, işte nasıl dedi? Evet dedi. Kurtları dedi mesela devlet izin vermiyor diyor. Kur, kurta canavar diyorlar Anadolu'nun her yerinde. Mesela canavar. Ayı bunlar vurulabilir diyor. Çünkü ama diyor e, devlet izin vermiyor. Biz de bir kurşun bile sıkmıyoruz diyor. E peki dedim bir gün deseler ki hiç geyik kalmadı bu dünya dağda diyorum. Yok diyor. E, pardon hiç kurt kalmadı. Her yeri geyik sardı. Senin bu keçilerini otlattığın çayırların hepsini yediler. O kadar türeyemez dedi. Dedim ki e, kurt azalırsa o çok türer dedim.
He falan dedi. E, bakıyorsunuz Leopold'un dağ gibi düşünmek felsefesini biz yüz yıl sonra Çamlıhemşin'de aynı amcada bulduk. Yani yeryüzünde doğru hiçbir zaman değişmiyor. Başka nerelere gittik? Yine böyle hani heybetli ağaçlar çektik. Bazı yerlerde de e, hiç öyle anıt ağaç yoktu. Mesela Yedi Gölleri çektik. Bu on üç bölüm içerisinde Yedi Göller'in şöyle bir özelliği var. E, Yedi Göller e, insanın çok ulaşabildiği, diğerleri genelde ulaşamaz olduğu yerlerdir. İyi korunan yerlerdi. Mesela e, Elmalı'daki e, a, o sedirler, ardıçlar, onlar e, özel izinle girebilirsiniz. Çoğunlukla da giremezsiniz. Girişin, yolun girişinde kilitli bariyerler vardır ve kilitler iki üç haftada bir değişir. Hani e, anahtarlar çoğalmasın şey falan diye. Yani o belgeselde izlediğiniz birçok ağaç zaten korunuyor olmasa biz çekemezdik. E, ama tabii toplum görmek istiyor. Ben şimdi mesela sevginin şiddetinden bahsediyorum. E, o hani e, nasıl seviyoruz? Yedi gölleri seviyoruz. E, on bin kişi gidiyor bir hafta sonu bir, bir günde. Yani binlerce araba gidiyor. Girmeyin deniyor. Hayır, dolduruyorlar yani, kapıdan içeri almamaya çalışıyorsun. Bu kadar yol geldik, gireceğiz arkadaş falan diyorlar. E, e, çünkü yürüdükçe yanında e, o e, toprak sıkılaşıyor. E, toprak onların gıda, yani bizim boğazımıza ağzımıza böyle e, ayağıyla birisi bassa ne hissedersek veya ne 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 demekse bir, e, bizim için. Onun için de o, çünkü bütün suyu, mineralleri, e, azotu falan aldığı yer, köklerine ulaştığımız yer çevresindeki toprak. Tamam, kimisi köklerinin uç kısımlarıyla alır. Bu mesafe daha da uzar. Biz mesela porsuk ağacında yönetim planını da biz yaptık. E, on binlerce fotokapan e, fotoğrafı aldık ve videosu aldık. Hangi hayvan e, hangi e, zamanlarda geliyor, insan geldikten kaç gün sonra kaç gün, hangi hayvan kaç gün uzaklaşıyor. Yani işte tilki kaç gün sonra geliyor, e, ayı kaç gün sonra geliyorları kaydettik. Ve e, bunlara göre haftada üç gün ziyaret dedik. Cuma, cumartesi, pazar. E, buna da üreme dönemlerinde, hassas dönemlerde e, bölge müdürlüğü, il müdürlüğü, Milli Parklar Müdürlüğü e, bu girişleri de kapatabilir dedik. İşte on kişilik gruplar halinde e, yiyecek içeceğinizi aşağıdaki bir e, kabine bırakarak, su almak istiyorsanız işte Milli Parklar logolu bir şişeyle gidip E, o şişeyi geri getirme zorunluluğu. Yani indiğinizde içmeseniz bile e, ben bu şişeyi yukarıda bırakmadım diye teyit ettiğiniz bir sistem getirdik. Rehber eşliğinde dedik. Ee, hani o ormanı gezebilirsiniz. Yol üstünde işte o bin yüz altmış dört yaşındaki ağaç var. Ee, ormanın kendisi yani e, kayınlar bile veya beş yüz yaşında falan kayınlar var orada. Ee, ama şey, e, dört bin yaşındaki ağaca gitmek istiyorsanız onun için randevu alacaksınız ya da müsaitse, e, boşluk varsa rehber eşliğinde çıkacaksınız. Bunların hepsinin koşullarını koyduk. Bir peyzaj planı yapıldı. O projeyi yapan firmanın, e, yanında arazi çalışmasında biz de pro-, plan yapıcı olarak gittik, bulunduk ve dedik ki şöyle olsun, buraya, e, doğal ağaç dallarından, e, basamaklar yapılsın ki o yol üzerindeki bütün ağaçları öldürmeyelim. Onlar çünkü mesela yedi göllerde üst dallar, e, artık kopup düşmeye başlıyor. Bir tanesi hatta benim böyle i-, iki metre yanıma düştü. altı yedi metre uzunluğundaki bir dal. E, çünkü işte o sevginin şiddetini o bölümde işledik. Yedi Göller bölümünde işledik. E, gidiyoruz, var olmak istiyoruz, yanında olmak istiyoruz. Yani, e, dört bin yaşındaki ağaca, bin yüz yaşındaki ağaca gidip ismini yazmak isteyen, e, yazan insanlar oldu. Mesela, e, bir bizim Trabzon'da, e, üniversite yıllarındayken işte o zamanlarda kurulan bir, e, Trabzon Tenis ve Dağcılık Kulübü vardı. Onun bir Patika diye dergisi var. İşte onun üçüncü sayısında, e, Doğa Sevgisi ve Etik diye bir yazı yazdım. E, içeriği şöyleydi, yani, e, gittiğimizde böyle bir çığlık atma, bağırıp çağırma, e, ihtiyacı oluyor. Bütün yürüyüşçüler, e, gelir böyle bir çığlık atarlar, bir bağırırlar, bir böyle ben buradayım deme ihtiyacı hissediyorlar. Ya da, e, evinde kendi evcil, yani köpeğini getiriyor mesela oraya. E, işte bu tip şeyler çok, e, aslında mesela neden köpek götürmüyoruz, götürmemeliyiz? E, çünkü, e, hayvanlar kendi idrarlarıyla teritoriyi, kendi alanlarını işaretleyen, e, varlıklar. E, dolayısıyla orada yaban hayatı, e, dışarıdan gelen bir, e, idrar kokusunu kendine tehdit algılıyor, beslenme tedirginliği yaşıyor, üreme tedirginliği yaşıyor. E, bir de, e, evcil hayvanların taşıdığı patojenler ormanda olmayabiliyor birçoğu. Mesela bir şey çok, e, görüntüleri Kaan'la bakarken bir yaban kedisi gördük, Garfield yani. Hani şimdi onun melezlenip de bir tekire dönüşen bir soyunun, yani bir buçuk iki senede onun soyu tekir olur yani o kadar. Ve mesela Çavdarhisar'da da bana Orpheus Hoca falan demeye başladılar. Dedim niye böyle diyorsunuz? Ee, işte eski bir orkestram var üniversiteden beri, Kaçkar Illusion. Ee, onunla Zeus Tapınağı'nın önünde bir geçen yıl, e, sempozyuma katılanlara bir kendi işte göç belgesel bestelerimizden oluşan bir şey sunduk.
E, konser yaptık. E, o böyle hani hoca çalıyor ama işin hikayesi şu. E, o okulumuzun Çavdarhisar Evi'nin bahçesinde hiçbir hayvana bir tek sincap ailemiz dışında e, şey yapmıyoruz. E, besleme, özel bilgi göstermiyoruz. Sincaplarla da aramızda böyle iyi diyoruz yani hani e, bazen şey yapıyorum tutunsunlar çünkü bazen kediler, köpekler falan yaralıyor. Bu sefer su içmeye gidemiyorlar. Hayatta kalma şansına sahiplerse. Ee, işte bırakıyorum ekmeği, oturuyorum, o gelip yiyor, bakıyor falan. En son cep telefonuyla çekecek kadar yakındık ama daha fazlasına ne o müsaade istiyor, ediyordu ne de biz sırnaşıyorduk. Yani öyle bir şeyimiz yok hala. Ee, sansarlar geliyor. Ee, bu sene tilkiler geldi. Sonra hani böyle gittiğinizde kahve içerken e, şehrin içinde şeyler gelir, serçeler falan masaya artık şey yapıyor. Bizde kızılgerdanlar, kuyruk sallayanlar falan gelmeye başladı. E, çünkü sanki böyle bir güvenli zon, güvenli alan e, kodladılar kafalarında. Mesela hemen duvarımızın dibinde bir kara leylek yaşıyor. E, dört beş tane akbalıkçıl yaşıyor. Yani böyle bir yengecimiz var. Bir şeyimiz var. Yani böceklerimiz bile korkmuyorum bunlar broş gibi çok güzeller falan diye insanlar seviyor. Yani e, öyle bir hayatımız var. Yani onu o yüzden de böyle işte Orpheus gibi adlandırılıyoruz. E, son günlerde yanan alanlara ağaç dikme konusunda çok e, hırslıyız. E, ama mesela e, bir kızılçam kozalağının sadece yangında açılan, e, kızılçamın ya sadece yangının yüksek sıcaklıklarında açılan kozalakları var. E, iki yüz milyon yıldan fazladır kızılçamlar bu coğrafyada bir evrim geçiriyorlar ve yangınla yaşamayı, hatta yangını bir araç olarak kullanmayı öğrendiler. Tamam, yüzde doksan beşi tüm dünyada e, yangınların insan kökenli, dolaylı yoldan, doğrudan e, fark etmiyor. E, ama e, sonuçta e, ağaçlar veya ormanda bir yangın çıktığında tohumlar şey demiyor. Beni insan yaktı, ben yeşermeyeyim, gelsin diksin bana ne demiyor. O zaten en güçlü, e, sonra en iyi tutunabilecek genleri o kozalaklar taşıyor. O kozalaklardaki tohumlar taşıyor. Siz dolayısıyla e, eğer orayı böyle dozerle alıp temizleyip yerine fidanlıktan bir fidan getirirseniz bu şuna benzer. Çocuğunuz hastalandı, attınız, gidip başka bir yerden bir çocuk edinip getirip eve koydunuz. Sen benim çocuğumsun, geleceğimsin dediniz. Yani e, oraya ait olanı, o güçlü olanı e, orada barındırmamız gerekir. Normalde yangından sonra ağaçlandırmamız gereken alanların yüzdesi ikiyi geçmez, yüzde ikiyi falan geçmez. E, çünkü hiç tohum yoktur. Normalde ne yapılır?
E, tohum içeren, kozalak içeren dallar kesilerek e, önce o ana büyük gövdeler alınır e, alandan. E, çünkü onların içi yanmaz, çoğunlukla kabuğu yanar veya üst kısımları. E, o da bir hasılat olur aslında ama ışık açılır ve o ışık açılan yerde o dalları serersiniz. İlk, ilk geçirdikleri ilk baharın ardından gidin, e, içeri giremezsiniz. Böyle e, her yer yemyeşil, adım atacak yer bulamazsınız ki çoğu zaman yangın sonrası kendiliğinden gelen ormanlarda biz iyi gelişim yapsınlar diye sıklık bakımı yaparız. Kendimiz bile doğal gençleştirme yapsak. E, o, oraya giremiyorsunuz yani. Mesela Çanakkale'de öyle bir alanın fotoğrafları geldi geçen. Yani dedi iş makine şeyle hani böyle çim biçme makinesi gibi bir şeylerle falan e, ayıklayarak onların birbirini boğmasını engelledik. Orman o kadar büyük bir reaksiyon vermiş ki o ağaçlar e, ve mesela o tohumlar asgari on üç on dört sene e, to-, çimlenebilme özelliğini koruyor. Yani uygun koşulu bekliyor. Nem koşulunu, ışık koşulunu bekliyor ve on üç on dört sene direniyor. Şimdi insan olarak biz e, sevgimizle aslında hem kendi hem de ormanların geleceğini yok etmiş de olabiliyoruz. Hatta mesela şu Marmaris'teki otel, e, bildiğim kadarıyla doksanlı yılların başında ruhsatı alınmış. E, işletme, yani turizm yatırım ruhsatı. Çünkü seksen beş yılında çıkan bir turizmi te- teşvik yasasıyla bir alan turizm gelişme alanı ilan edildiğinde e, o alanın şeyi e, altmış gün içerisinde eğer çok ciddi bir içme suyu kaynağı, tatlı su kaynağı değilse veya bir herhangi bir türün çok yaşamsal bir koruma alanı değilse e, altmış gün içerisinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'na e, aktarılması zorunluluğu vardır. Yani buna itiraz edemiyor. Şimdi dolayısıyla muhatabınız e, kültür turizm oluyor. Yani hani burayı neden yaptın? E, tabii yanmış olması e, biraz o oteli yapanın bahtsızlığı olmuş. Çünkü biz e, bir sene Mersin ve Antalya bin sekiz yüz kilometre böyle karadan biraz da tekne kiralayarak bütün o koyların e, mevcut kullanım durumuna baktık. Yani bir sit alanlarında e, aşırı bir kullanım var mı? E, nedir onu, yani aşırı veya normal neyse o durum tespiti. Bir de kontrolsüz biçimde gelişen alanlar var. İnsanlar kullanmaya başlamış. Ama bir kontrol altına alınması gerekiyorsa e, onun bir e, raporunu yazdığımız bir çalışma vardı. Ben orada iyice yüzleştim. Yani biz aslında kıyı bırakmamışız.
Biz hatta belgesel çekerken Yenice ormanlarına gittik. Bütün ekip, işte kameramanlar, görüntü yönetmenleri hepsi falan. İşte dedi, korursan böyle olur, hiç dokunulmamış ne güzel dediler. Biz de güldük çünkü fakültede ilk öğrendiğimiz şey Yenice ormanları Türkiye'nin ilk orman işletmesinin olduğu yerdir. Ve halen bugün de fiilen en çok odun ham maddesi üretilen yerdir. Ama ormana gittiğiniz zaman eğer yerde bir tomruk, kesilmiş bir tomruk görmezseniz oradan orman hasa-, ürünü hasat ettiğimizi e, anlayamazsınız. Çünkü e, zayıflayan ormanların yıkım evreleri vardır. E, yüzlerce yıl böyle bir döngü olur. E, sıkışır, e, çok sıkışık olduğu için şey yapamaz, hani daha derin kökler yapıp güçlü tutunamaz, daha güçlü gövdeler e, yapamaz. E, ve bir yangında veya ne bileyim bir rüzgarda, kar devriğinde o alan açılır. Alan açılınca hemen yapraklı ağaçlar gelir, işte kayın gibi ağaçlar. Alanı ele geçirirler. Ee, uzun uzun onlarca yüzlerce yıl sonra tekrar çam ağaçları orayı e, devralır. Biz kullandığımız için bu döngüyü atlatıyoruz. Yani ormanın yıkım e, evresini biz uygun müdahalelerle aradan zaman zaman bazı bireyleri alarak, belli yaşa çağa gelmiş e, bireyleri alarak ormana ışık veriyoruz. Işık verdiğimiz zaman hemen o genç nesil e, yeşeriyor. Yani biz doğanın kendi dinamiklerini kullanarak ondan hasat alıyoruz. E, bu biraz aslında bizim de işte geçen yıl Ercan Hoca ile gittik geçen yıllarda iki üç yıl önce e, etik eğitimi konferansında ormanların, ormancılığın ve yaşlı ormanların etiğin anlatılmasında nasıl bir rolü olacağını falan anlattık. Böyle. Yani biz böyle aldık gittik devam ettik ama <laughs> e, çok teşekkür ediyorum. E, sağ olun.